Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle PES iki bin on üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya dur. Video dur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. PES iki bin on üçü buldum. Şimdi bu açılacak. Ha tamam, açıldı. Arkadaşlar bugün ee, şeyle maçımız var herhalde. Neydi onun adı? Ha, ne bileyim ben. İşte bir tane takımla maçımız var. Bilmiyorum ama. Kimin olduğunu. <laughs> Yeni sezon başladı ama yeni sezonda lider gidiyoruz arkadaşlar. Daha bu PES iki bin on üç açılacak. Bir şeyler olacak. Ondan sonra on dakikada dolmuş olacak. Neyse PES iki bin on üç açayım ben. Evet arkadaşlar, PES iki bin on üçte şeyleri açtım. Devam ediyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe tekrar şampiyon olacak. Tekrar Fenerbahçe şampiyon olacaksın. Fenerbahçe.
Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere.
Fenerbahçe. Şunun sesini bir kısayım da.
Ben Emin Zevkgüler ve sevgili yorumcumuz Ercan Ayan bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız.
Kısamam. Dur dur biraz daha kısayım, tamamdır.
Teşekkür ediyorum. Herkese merhabalar. Dileriz güzel bir maç izleriz diyerek sözü fazla uzatmadan sana bırakıyorum sevgili Emin.
Yalnız PES iki bin on üçte niye bu kadar kasıyorsa? Çok kasıyor ya. Niye kasıyor bu kadar ya?
Evet, Fenerbahçe
Ve United. Ve W E United.
kaptırıyor.
Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'ni iki sıfır yendi. İkisini de penaltıdan attı Emre Belözoğlu. Yaşa be.
Kayıt.
Yaşa be. Yaşa Fenerbahçe. Yaşa Emre Belözoğlu.
Şut pozisyonunda attı şutu.
Hadi be direkt. Of. Hadi be, direkten döndü ya. Of ya. Hadi be. Hadi be.
Uzun bir top ileriye.
Salih koş, Salih koş. Salih yetişemiyor.
Olağanüstü bir dribling yaptı.
Siyah City. Lan Salih yaşama.
Kaptırıyor.
Salih aldı, Salih pasladı Mehmet Topuz, Mehmet Topuz şimdi ileri.
on beş dakika geride kaldı.
Hadi be. Koitsaçı. Devran Beyhe. Joliper. Olimpo.
Tehlikeyi önlüyor, pası kesti.
Abi niye oyun bu kadar çok kasıyor ya? Vallahi oyun çok kasıyor.
Mehmet Topuz.
Hadi be.
Kale önüne ortaladı.
Alex pasladı. Hadi be.
Atmadı şutu, müsait pozisyonu pas vermeyi tercih etti. Zorlu mücadelenin üçte birlik kısmı neredeyse tamamlandı. Zeka dolu bir pas. Gol pozisyonu.
Hadi be.
Raparka. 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 Raparka.
Mehmet Topal.
Alex pasladı. Hadi be.
Öne doğru uzun top. Faul için çalıyor düdük ve serbest vuruş kullanılacak.
Yani faul be hakem ya. Yalnız kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok.
Hızlı top etki yaratabilir.
Bandicam'da da video çekerken çok kasıyor.
Mehmet Topal. Hızlı çıkıyorlar, kontra atak.
Minecraft dışında. Minecraft'ta bitti zaten. Tek pes bin on üç çekiyorum.
Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz.
Ama Fallout iki de gelecek. Merak etmeyin.
Uzatma süresi olur mu?
Fallout iki de gelecek arkadaşlar.
Birazdan göreceğiz.
Minecraft Survival'da hiçbir şey yapamadık aslında ya. on dört tane elmas bulduk başka.
Zamanında bir müdahale kesti hata.
Başka bir şey yapamadık. dokuz bölümde bitti. Aslında ben sekizinci bölümde ne yaptım acaba Minecraft'ta? Ne yaptım acaba? Acaba, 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 acaba açılsın. Atiba açılsın içeri.
Boşluğa harika attı pası.
Son hadi be.
Topal.
İlk yarı bitti.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır beraberlik devam ediyor.
Acaba görüntü nasıl yapılacak ya? Facebook sayfamdan bekliyorum arkadaşlar e, cevaplarınızı.
Düdükle birlikte mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Fenerbahçe
Ve videonun altında yorum yerine bekliyorum arkadaşlar. Zarkovic. Uuu.
aldı pası.
O Lassana Diarra var lan bize. Lassana Diarra hadi be. Lassana Diarra var lan bize. Artistiniz kime lan? Lassana Diarra takımın en iyi oyuncusu resmen.
Şimdi kayıt.
En hızlı koşanlardan biri stoktan sonraki. Hadi be. Recep, Recep gidiyor. Recep, Niyaz, Recep kaleye.
Kaleye bakıyor.
Uuu, hadi be. Çok az daha yüksek vursaydım tamamdı ya. Çok az.
Karar faul.
Ne ne faul be hakem ya. Hakem gerizekalı ya. Cüneyt Çakır Yunus Yıldırım'dan daha iyiydi lan. Ee, bölüm dokuzuncu, e, onuncu ya da dokuzuncu bölümde arkadaşlar e, Elazığ maçında Cüneyt Çakır sanıyordum.
Rakibini faul yaparak durduruyor.
Cüneyt Çakır değilmiş meğer. Özür diliyorum Cüneyt Çakır'dan.
Maçta altmışıncı dakikayı da geride bıraktık.
O hakem de şike yaptı ama. O hakem de ama Yunus Yıldırım daha çok şike yaptı. Adam korner, kornere çıkmasın diye topu eliyle çevirdi.
Sol.
Sivas'ı tuttu resmen Yunus Yıldırım. Uuu, Recep gidiyor. Recep Niyaz. Recep. Recep vurdu golü.
Pozisyonunda.
Ve Allah belanı versin Recep.
doksandan döndü şut sevgili seyirciler. Ömrümüzden ömür gitti. Uzak direğe sert bir orta. Alex.
Hadi. Hadi Yusuf yetişebilirsin hadi be.
O biz kullanırız.
Ortalıyor. Uzaktan.
Woo! Az daha gol atıyorduk lan. Bu, bu sezon şampiyon Fener lan. Bu sezon şampiyon Fenerbahçe. Oğlum biz UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk lan. Ne diyorsunuz?
Karşılaşmanın son on beş dakikasına yaklaşıyoruz.
Ama gerçekte değil. Gerçekte de UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olmuştuk. Benfica'yı yenebilseydik tamamdı. Biz Chelsea'ye zaten gene bir avans ikide biter derdik.
Kaptırıyor.
iki bir yenerdik. Allah Allah. Bir avans ikide biter derdik. Fenerbahçe iki bir yenerdi. UEFA şampiyonu UEFA şampiyon olurdu. Kayıt yetiş. Kayıt yetişti. Kayıt gidiyor. Kayıt. Kayıt vuruyor.
Vurabilir. Golü, top ağlara gidiyor, gol. Maçın parlayan yıldızı, hatta kahramanı diyebiliriz onun için değerli spor severler.
Dört kayıt.
Tribünler adeta adını zikrediyor, haykırıyor.
Seslendirmesine devam.
Öyle bir gol attı ki takımın gerçekten kurtarıcısı oldu adeta.
Kurtarıcı kayıt. Kurtarıcı oyuncu Dirk Kuyt. Bu sezon şampiyon Fener abi her şekilde. Gerçekte de oyunda da bu sezon şampiyon Fener. elli bire kırk dört abi. Fenerbahçe o kadar şey yapamaz.
Taç kullanılacak.
Galatasaray'a geçilemez artık. Galatasaray kırk dört, Fenerbahçe elli bir.
Yalnızca beş dakika sonra karşılaşma sona eriyor.
Artık Fenerbahçe'den bunu bekleme.
Skorboard'da bir fark var. Kalan anlarda her şey olabilir.
Bir de Akhisar'a yeniliyor.
Orta şansı yakaladı.
Akhisar'la yapacak zaten sonrasında herhalde. Oo, hadi be. O da direkten dönerdi ama herhalde. Neyse maç bitsin. Video da bitecek. Aslında video bitmiş olabilir. Yok bitmemiş. Ve video bitiyor.
Hakem son düdüğü çalıyor ve maç sona erdi.
Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bu